Arkadaşlar merhabalar. Emre Hoca ile Açık Lise Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere ders seçimi biliyorsunuz ki başladı. Ders seçimiyle ilgili eğer ki ders seçmezsem ne olur? Sistem seçer mi? Sistem hangi dersleri seçer? Bununla ilgili bahsedeceğim. O yüzden video sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Ve akşam önemli bir video gelecek. Saat 8'de 10'da izlemenizi tavsiye ediyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki kayıtlar otomatik yenilendi ve ders seçimi başladı. Ders seçimi 12 Mart ile 19 Mart arasında sürecek. Yani önümüzde hala 4 gün 5 gün var. O yüzden acele etmeye gerek yok. Beklemeye devam edelim. Eğer ki seçemiyorsanız, sistemde sorun yaşıyorsanız yarın yani pazartesi günü itibariyle sistemdeki sorun ortadan kalkacaktır. Sisteme girebilip ders seçimi yapacaksınız. Eğer ki hala buton eklenmediyse buton da yüksek ihtimal yani eklenecek. Eklenmezse mesleki açık öğretim lisesi okuyorsunuzdur. Okulla görüşmeniz gerekiyor. Bunu belirtelim. Şimdi arkadaşlar eğer ki ders seçmezseniz, yani kendiniz manuel olarak elinizle kendiniz ders seçmezseniz sistem otomatik ders seçer. Bunu ne zaman yapar? 19 Mart'tan sonra, yani ders seçim butonu kalkınca, ders seçim günü sona erince 19 Mart günü ya da 20 Mart'ta otomatik olarak ders seçimi yapar. Peki hangi dersleri seçer? Şöyle söyleyeyim sizlere, kesin değil, onu da belirteyim. Ama daha önceki aldığım yorumlara göre daha önce ders seçenler, sistem otomatik ders seçtirenler zorunlu ders seçtiğini söylüyor. Yani ortak dersleri seçtiğini söylüyor sistemin. O yüzden sizler de eğer ki risk almak istiyorsanız, ders seçimi yapmak istemiyorsanız, beceremiyorsanız ki çok basit bir yöntem var. Otomatik ders seçimine bırakabilirsiniz. Ama illa ben seçeceğim diyorsanız da arkadaşlar üstte bir menü var. Ders seçim menüsü, dersleriniz gözüküyor. Altta boş bir kısım var. Derslere tek tek tıkladığınızda alt kısma geliyor. Fakat dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Dönemi en düşük olan derslerden başlayacaksınız ders seçmeye. Yani en üstte Türk Dili Edebiyatı 2 dönem yazıyorsa onu seçin, daha sonra 3, 4, 5, 6 dönemlere doğru gidin. Yani ilk başta 7, 6. dönem, 5. dönem seçemezsiniz. Sistem izin vermez. Düşük dönemden yüksek döneme doğru seçiyoruz. Eğer ki sorunuz varsa yorumlarda sormayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkes kendine çok çok iyi baksın. Görüşmek üzere.